Arkadaşlar, şimdi sevgili arkadaşlar, sinir sisteminin yapısıyla ilgili konularımızı bitirdik. Şimdi burada merkezi sinir sistemi ile çevresel sinir sistemini size anlatmış olacağız. Ancak merkezi sinir sistemi ile çevresel sinir sistemini anlayabilmeniz için öncelikli olarak bir tablo üzerinden bunu göstermemiz gerekiyor. Şu anda yazacağım tabloyu sizler de yazabilirsiniz. Sinir sistemi. Sevgili arkadaşlar, biz hatta şöyle biraz kenara çizelim ki silmeyelim arkadaşlar. Silmek zorunda kalmayalım. Sinir sistemini iki ana başlığa ayıracağız. Bunlardan ilki merkezi sinir sistemidir. Merkezi sinir sistemi olacaktır. İkincisi ise merkezden çıkan sinirlerin oluşturmuş olduğu ve vücudumuzun diğer kısımlarına giden çevresel sinir sistemi olacaktır. Artık sorularda size bu kadar açık yazmayacağız arkadaşlar. Çevresel sinir sistemi Ç S S diye göstereceğiz. Merkezi sinir sistemini de M S S olarak size göstermiş olacağız. Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi diye iki gruba ayırıyoruz. Şimdi burayı izle. Size merkezi sinir sistemi dediğimde iki şey gelecek aklınıza. Merkezi sinir sistemi.
Beyin ve omurilik.
Harikasın Utkucuğum. Beyin ve omurilik gelecek aklınıza. Beyin ve omurilik aklınıza gelecek, tamam mı? Merkezi sinir sistemi dediğimiz yapı beyin ve omurilikten oluşmaktadır. Omurilik daha sonra söyleyeceğiz arkadaşlar. Reflekslerimizin kontrol yeridir. Reflekslerinizin kontrol yeri omuriliktir. Refleks nedir? Uyaranlara arkadaşlar verilen ani ve istemsiz tepkilere biz refleks adını veriyoruz. Kapıyı kapatayım arkadaşlar. Şu biraz sesimizi yükselteceğiz. Uyaranlara karşı verilen ani ve istemsiz tepkilere biz refleks diyoruz. Reflekslerin kontrol yeri neresiymiş? Omuriliktir. Önemli bir yapıdır. Omurilik tam şu ense kökünüzden başlıyor arkadaşlar. Omurlarınızın içerisinden sırtınızdan aşağı doğru kuyruk sokumuna kadar uzanır. Yaklaşık kırk beş santim uzunluğunda bir yapıdır. Omuriliğin tabi bütün refleksler omurilikte mi kontrol edilir? Hayır. Onu zamanı geldiğinde tekrar söyleyeceğiz. Bazı refleksler beyinle ilgili kısımlarda da kontrol edilebilir. Onu da göstereceğiz. Biz beyni kendi içerisinde üçe ayırıyoruz. Bir, ön beyin. Arkadaşlar ön beyin, beynin en büyük alanını oluşturur. Beynin en büyük olan alanı ön beyin kısmında bulunacaktır. İkincisi ise orta beyin dediğimiz beyindir sevgili arkadaşlar. Orta beyin dediğimiz kısımdır. Üçüncü kısım ise arkadaşlar, üçüncü kısım ise arka beyindir. Arka beyin dediğimiz kısımlardan oluşur.
Beyni kendi içerisinde ön, orta, arka beyin şeklinde gruplandırmış olacağız. Beynin en fazla olan alanı neresidir ya da bölümü neresidir diye sorulacak olursa cevabınız ön beyin olacaktır. Şekil üzerinde de göstereceğim. En büyük alanı arkadaşlar ön beyin e, alır diyebiliriz. Ön beyni de kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. Göreceksiniz bunu. Ön beyni de kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bunlardan ilki ara beyindir. Öğrenci çok karıştırır. Ön beyin, ara beyin, arka beyindir. Hayır. Ön beyin, orta beyin, arka beyin. Ön beyni gruplandırdığında ara beyin diyorsun. Ön beyni gruplandırdığında ara beyin diyeceksin. Tamam mı? Ara beyin ile uç beyin dediğimiz kısımlardan oluşmaktadır. Ara beyin ile uç beyin dediğimiz kısımlardan oluşur. Ara beyinde neler vardır? Bilmek zorundasın. Epitalamus,
Hipotalamus talamus.
talamus, hipotalamus ve burada bir de epifiz bezi ile epifiz bezi ile hipofiz denilen bezler vardır. Bu bezler hormon salgılar. Sevgili arkadaşlar, talamus, bakın epitalamus diyorum. Epi üst demek. Yani ne demek? Talamusun üstünde. Demek ki bu yapı neredeymiş arkadaşlar? Talamusun hemen üzerinde bulunuyormuş. Talamus, hipotalamus, hipo altında demektir. Hipo altında demek. Yani talamusun altında bulunan anlamındadır. Tamam mı? Yani kısacası talamus aslında hipotalamusla epitalamus arasında küçük bir alandır diyeceğiz. Önemli işlevleri vardır. Özellikle özellikle size talamus ve hipotalamusu detaylı bir şekilde anlatacağız. Uç beyin daha sonra söyleyeceğiz arkadaşlar. Uç beyin bizim öğrenmeyle ilgili olan her şeyimiz uç beyinde olur. Öğrenmeyle ilgili olan her şey uç beyinde olur. Konuşma, yazma, istemli hareketler, bunların tamamı uç beyinde gerçekleşmiş olacaktır. Diğeri ise arkadaşlar orta beyindir. Orta beyin görme ve işitme reflekslerinin değerlendirildiği yerdir. Az önce ne dedim size? Bütün refleksler omurilikte kontrol edilmez. Bazıları beyin bölümünde kontrol edilir. Mesela burada orta beyinde arkadaşlar görme ve işitme reflekslerinin kontrol edildiği yerdir. Hani kişi bayıldığında hemen gözüne ışık tutuyorlar ya. Bu göz bebeği yoğun ışıkta küçülür, az ışıkta ise büyür arkadaşlar. İşte bu göz bebeğinin küçülüp büyümesi arkadaşlar göz bebeği refleksidir. Bunu kim kontrol ediyor? Orta beyin kontrol eder. Ya da işitme refleksi. Biri geldi size ne yaptı? Geldi. Dedi ki İsmini de unuttum ha. Geldi yanınıza, dedi ki Rabia dedi. Ne yaptı Rabia? Bir anda irkilmiş oldu. Bak bir irkilme var. Ne yaptı arkadaşlar? Korkmuş oldu değil mi? Bak işitmeyle ilgili bir refleks oluşmuş oldu. Bu arada Rabia uyandı. Evet. Arkadaşlar görme ve işitme ile ilgili refleksler nerede kontrol ediliyormuş? Orta beyinde kontrol edilmiş olacaktır. Arka beyin dediğimiz yerde de çok önemli yapılar var. Yaşamsal faaliyetlerimizin devamlılığını sağlayan faktörler vardır ki birincisi beyinciktir. Beyincik sizin denge merkezinizdir. Sizin bu şekilde düzgün oturabilmenizi, düzgün bir vücut şeklinize sahip olmanızı ve yürürken normal bir şekilde yürümenizi sağlayan şey arkadaşlar beyinciktir. Yürürken dengenizi kaybetmemenizi sağlayan şey beyinciktir. Beyincik dengenizi göz ve kulaktan gelen uyartılara bağlı olarak dengeler arkadaşlar. Tamam mı? Beyincik tabi beynin gelişimiyle birlikte bu dengeyi sağlıyor. Yeni doğduğunuzda ya da bebekleri gördüğünüzde hiç poposu üzerine oturtulan bebek gördünüz mü? Yeni doğan bir bebek. Oturtsanız da durmaz, hemen devrilir. Niye? Çünkü beyinciği gelişmemiştir. Beyinciği geliştikçe elini kolunu kontrol etmeyi öğrenir. Sonra yavaş yavaş poposunun üzerine oturmayı öğrenir. Sonra yavaş yavaş önce ne yapar arkadaşlar? Kenarlara tutuna tutuna yürür. Sonra ne yapar? Onu bırakır, bir iki adım gider, pat düşer. Sonra ne yapar? Artık normal bir şekilde yürümeye başlar. Bu neyle alakalıdır? Bu beyincik gelişimiyle alakalı bir durumdur diyoruz. Sonra ikinci olan bir yapı ki sadece memelilerde bulunan bir yapıdır arkadaşlar. Pons, diğer ismiyle Varoli Köprüsü. Bu sadece bu sadece memelilere özgü bir yapıdır. Söyleyeceğiz. Pons beyincik yarım küreleri arasındaki iletişimi sağlıyor. İmpuls iletimi sağlıyor. Aynı zamanda solunum mekanizmasına da yardımcı olacaktır. Son olan yapı omurilik soğanı. Soğanı dediğimize bakmayın, çok önemli bir yapıdır. Omuriliğiniz zedelenirse ölürsünüz. Beyne herhangi bir darbe alındığında bu darbe eğer omurilik soğanına zarar verirse kesinlikle ölürsünüz. Çünkü omurilik soğanı dolaşım, solunum, sindirim, boşaltım, üreme gibi hayatsal olayları, sistemleri kontrol ediyor. Bu yüzden biz buna düğüm noktası diyeceğiz. Hayat düğümü diyoruz buna. Düğüm noktası. Oraya geçtin mi beyaz bir ışık senin karşına çıkacak ya da yeşil bir ışık senin karşına çıkacak. Tamam mı? Bu yüzden bunun zarar görmemesi gerekiyor. Omuriliği söyledik arkadaşlar. Omurilik sizin refleks merkezlerinizdir. Ama tüm refleksler omurilikte mi kontrol edilir? Hayır. Bazıları orta beyinde. Söyleyeceğiz.
Yutma, çiğneme, hapşırma, öksürme, kusma. Bu refleksler de omurilik soğanında kontrol edilecektir. Zamanı geldiğinde söyleyeceğiz. Çevresel sinir sistemine baktığımızda beyin ve omurilikten çıkan sinirlerin oluşturduğu sistem çevresel sinir sistemidir. Tekrar söylüyorum. Beyin ve omurilikten çıkan sinirlerin oluşturduğumuz sistem çevresel sinir sistemidir. Çevresel sinir sistemini de kendi içerisinde ikiye ayırıyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan ilki duyu bölümüdür. Duyu bölümüdür. İkincisi ise arkadaşlar motor bölümüdür. İkincisi ise motor bölümü olacaktır. Duyu bölümü bakın isminden çıkarın. Duyu organlarınıza geliyor. Duyu organlarından gelen ve duyu organlarına giden sinirlerin oluşturduğu sistemdir. Tekrar söylüyorum. Duyu organlarımıza gelen ve duyu organlarımıza giden sinirlerin oluşturduğu sistemdir diyoruz. Mahir, duyu organlarını say. Ani oldu hocam diyorsun. Say. Bir.
Hocam.
Bir. <laughs> Göz.
Göz.
E.
Beş diyor. Aa diyor.
Evet, duyu organı oğlum.
Hocam göz, göz, kulak, kulak, burun, ten.
Ortaokuldan beri görüyorsunuz efendim. Göz, kulak, burun, ten, deri,
Evet. Bir de <laughs> dil.
dil, dil, dil. Tat alma duyu organımız var. Beş duyu organımız vardı. Ani soru deyince arkadaşlar şaşırmanız normal. Bunlardan ilki göz, ikincisi kulak, üçüncüsü burun, dördüncüsü ten ya da deri dediği kısım, beşincisi de arkadaşlar tat alma duyumuz olan dil. Ağız demeyin, ağız değil. Dil olacak, tamam mı? Bazı öğrenciler ağız diyor, ağız değil arkadaşlar. Dil olması gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, duyu bölümü diyoruz ki duyu organlarına giden ve duyu organlarından gelen sinir hücrelerinden ya da sinirlerden oluşur. Tamam. Motor bölümü ise arkadaşlar, motor bölümünü kendi içerisinde gruplandıracağız. Bunlardan ilkine somatik sinirler diyeceğiz. Somatik. İkincisi ise arkadaşlar otonom. Otonom sinirler. Somatik sinirler ve otonom sinirler. Somatik istemli demek Sıla. İstemli anlamına gelir. Tamam mı? Yani somatik sinirler sizin sizin çizgili kaslarınıza gidiyor arkadaşlar. Çizgili kaslarınıza. Yani şu derinizin altındaki kaslara, kol ve bacak kaslarınıza gidiyor. Somatik sinirler arkadaşlar çizgili kaslara giden ve çizgili kaslardan gelen sinirlerdir.
Sizin çizgili kaslarınız sizin isteğinizle çalışır. Dolayısıyla somatik sistemler, sinirler nasıldır arkadaşlar? İstemli çalışır diyoruz. Otonom, bak otodan gelsin. Otonom arkadaşlar sizin isteğiniz dışında çalışır. Bunlar iç organlara giden ve iç organlardan gelen sinirlerdir. Bu sinirler arkadaşlar istemsiz çalışır. Kalbini kendisi çalıştıran var mı? Akciğeri, midesi, böbreği yok. Bak hepsi sizin isteğiniz dışında çalışıyor. İşte bu iç organlarınızı çalıştıran sinirler hangileriymiş? Otonom sinirlerdir. Bunu da kendi içerisinde gruplandıracağız arkadaşlar. Bunlardan ilki sempatik sinirler. İkincisi de para sempatik sinirler olacaktır. Sevgili arkadaşlar, bu sempatik ve parasempatik sinirlerin de özellikleri vardır. Karşılaştırma yapacağız. Birbirine zıt çalışır. Bu iki, iki sinir hücresi, iki sinir birbirine zıt çalışır. Yani atıyorum sempatik sinir kalbin çalışmasını hızlandırırken parasempatik sinir kalbin çalışmasını yavaşlatıyor. Ters çalışan bir yapıya sahiptir. Buna antagonist çalışma, antagonist zıt demektir arkadaşlar. Peki tekrar edelim. Dedik ki merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere iki gruba ayırıyoruz. Merkezi sinir sistemi dediğimizde aklımıza beyin ve omurilik geldi. Refleks merkezi diye sorduğumuzda refleks merkezimiz arkadaşlar omurilik olacaktır. Ama tüm refleksler omurilikte mi kontrol edilir? Hayır. Bazıları orta beyin, bazıları da arkadaşlar omurilik soğanında kontrol edilecek. Beyni kendi içerisinde üç gruba ayırdık. Ön, orta, arka beyin. En büyük olanı kim kaplıyor? Ön beyin kaplıyor. Ön beyni uç beyin ve ara beyin diye gruplandırıyorsunuz. Ara beyin. Bakın unutmayın, bu tablo sorulur sorularda. Sınavlarda mutlaka çıkıyor. Testlerde karşımıza mutlaka çıkıyor. Mesela der ki hipotalamus, hipotalamus, hipotalamus orta beyinde yer alır. Eğer sen bu tabloyu bilmiyorsan bu soruya cevap veremezsin. Hipotalamus nerede bulunuyor? Ara beyin. Ara beyin nerede bulunuyor? Ön beyin. O zaman cevap ne olacak? Ön beyin olmuş olacak gibi. Tamam mı? Ya da der ki pons, pons ara beyinde bulunur. Bakıyorum pons nerede? Arkada bulunuyor. Ara beyinde falan bulunmuyor. Ara beyin nereye ait? Ön beyine ait. Bak bu tabloyu bu şekilde size soracaklar. Direkt bilgi sorusu gelir. Ara beyinde neler vardır? Epitalamus, talamusun üstü demek. Talamus, hipotalamus altı demek. E, epifiz ve hipofiz bezlerinden oluşmaktadır.
Uç beyin. Bütün öğrenme burada gerçekleşir. Burası bizim hafızamızdır. Hafıza burasıdır. Bak hafızanın aslında hafızanın olduğu yer tam olarak neresiymiş? Ön beyinmiş arkadaşlar. Bunu gruplandıracağız. Beynimizi önce ikiye böleceğiz. Sonra böyle bir daha ayıracağız. Dört kısma ayırmış olacağız. İnşallah beyni yarın Elif bize getirse ya da bir arkadaş beyni getirse yarın sınıfta onu kesip arkadaşlar bu kısımları tek tek göstereceğim. Öncelikli olarak size bir şekil çizeceğim ama bugün yetmeyecek. Yarınki dersimde devam edeceğiz. Sonra dedik ki beyin, orta beyin. Orta beyin görme işitme reflekslerinin değerlendirildiği yerdir. Unutmayın, bayıldığınızda gözünüze ışık tutarlar. Canlı mısınız değil misiniz hala? Tam şeyi var mı diye. Tamam mı? Bak orta beyine bak. Bu, bu işi orta beyin kontrol ediyor. Yine bu orta beyin beyincikle birlikte çalışır arkadaşlar. Kas tonusu dediğimiz bir ayarı vardır arkadaşlar vücudunuzun. Onu ayarlayan e, orta beyindir. Arka beyinde beyincik, pons ve e, o omurilik soğanından oluşacaktır. Çevresel sinir sistemini duyu ve motor olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Duyu bölümü zaten e, duyu organlarımıza giden ve gelen sinirlerin oluşturduğu bölümdür. Motor bölümü ise çizgili kaslarımıza ve iç organlarımıza giden kısımdır. Somatik sinirler çizgili kaslarımıza gider. Kol ve bacak kaslarımız. Bunlar bizim isteğimizle çalışır. Bakın ben istemediğim müddetçe kolumu kaldırtmam. Ben istemediğim müddetçe konuşmam. Bu kaslarımı çalıştırmam. Tamam mı? İstemli olur bunlar. Ve bunların kontrolü somatik sinirlerdir. Otonom sinirler ise iç organlarımıza gider. İç organlarımız ise arkadaşlar bizim isteğimiz dışında çalışan yapılardır diyoruz. Dolayısıyla otonom sinirler istemsiz çalışır. Bunlar da sempatik ve parasempatik, birbirine zıt çalışan sempatik ve parasempatik sinirlerden oluşur. Bir ifade antagonist, unutmayın bu ifadeyi. Antagonist birkaç yerde daha kullanacağız. Antagonist yazdıracağım zamanı geldiğinde zıt demektir. Antagonist birbirine zıt çalışan anlamına gelmektedir. Tamam mı? Var mı soracağınız bir şey? Tablo ile ilgili sormak istediğiniz bir şey? Sevgili arkadaşlar, bir sonraki dersimizde beyin kısmına geçmiş olacağız. Şimdi kendinize iyi bakın.